Vallahi alanınızın en iyisiymişsiniz. Ee, bir de çok güzel bir kadındır dedi.
Böyle mi söyledi gerçekten?
Bende yalan yok.
Başka ne söyledi benimle ilgili?
Biraz hikayenizden de bahsetti. Eski eşiniz herhalde intihar etmiş. Pardon ya. Kusura bakmayın, böyle direkt söyledim. Sizi üzmek için değil ama. Aslında Ömer'in söylemesinin sebebini biliyorum ben. Bizim hikayelerimiz, yani benim de böyle benzer bir hikayem var. O yüzden anlattı biliyorum. Ben de bir süre önce karımı kaybettim de.
Başınız sağ olsun. Kaza mıydı?
Cinayet.
Çok üzüldüm. Ee, umarım katilini bulmuşsunuzdur.
Maalesef bulunamadı ama... Kalbimi de karımla birlikte gömerim sanmıştım ama... Bir şekilde atıyor. Hayat. İşte. Hayat devam ediyor yani.
Benimse bir kalbim yok artık.
Emin misiniz? Bir yoklayın isterseniz.